Evet, Tuna kardeşimizin bir tane Sig Sauer e, bin dokuz yüz on bir, altında bir e, Glock e, on dokuz Gen dört e, ve bu Glock on dokuz yeni aldı bildiğim kadarıyla. Değil mi?
Evet, yeni aldım.
Yeni aldı. Şöyle bir, bir merhaba de Türk silah severlerine.
Üç haftalık falan. Merhabalar, selamünaleyküm.
Aleykümselam. Ve bu, bu Roni'ye bayılacaksınız. Ee, bununla takıp atış yapacağız. Bakalım nasıl netice alacağız. Evet. Evet. Çok güzel. Evet, bir tanesi e, dokuz euro.
dokuz euro.
Ya dokuz euro ve on bir euro.
dokuz milimetre. Bu da on bir euro.
kırk beşlik e, iki yüz otuz grain tam metal ceket, yuvarlak burunlu. Bu da aynı şekilde full, full metal ceket, yüz yirmi dört grain, dokuz euro arkadaşlar. Bakın dokuz euro bir kutu mermi, yirmi yedi lira, otuz lira deyin. Tamam mı? Türk, Almanya'da otuz lira bir kutu mermi.
Und der hat hier lauter so äh, Gravierungen.
Yani olacak iş değil. Yani normali bu aslında.
Normali bu.
Normali bu aslında ki Türkiye'deki şartlar olacak gibi değil. Evet, bunlar toparlanıyor şimdi.
Aber das war, ja, ja.
Evet, burada bir tane
Ötekiler geliyor.
Ja.
böyle bir tane single action bir tabanca var.
Ja.
Bu da üç yüz elli yedi.
Aber optisch hier, wie, wie gesagt,
Ee, güm güm patlıyordu zaten yanımda. Bu, bu tamamen unfluted e, cylinder. E, topun üzerinde herhangi bir oluk yarık yok. Tamamen e, silindir. Bunun dört yüz elli dörtleri de var. Bildiğim kadarıyla. Black Hound dört dört yüz elli dört Casull.
Also nachgebaut halt so ähnlich. Ach so,
Evet.
Okay.
der, der ist nachgebaut.
Evet. Şimdi bakalım başka ne enteresan silahlar çıkacak.
Ja. Interessant. Und aus Edelstahl
Evet.
Hier sizin atacak dediniz
wahrscheinlich.
Ha?
mi?
Ja.
Sizinkini atacak.
Ja, ja.
Evet, burada bir tane iki yüz yirmi altı Sig Sauer var. Ee, bunların şarjörlerinde Volkan Düz arkadaşın tabancası.
Da wird die Trommel von vorne wie so eine alte Schiffskanone geladen.
Müsaade var mı Volkan? Alabilir miyim?
Da kommt und dann, und dann kommt eine, dann kommt so ein
Kimse yok değil mi içeride? Evet. Sig Sauer iki yüz yirmi altı.
rein.
Evet.
Und dann wird die Kugel reingestopft, ja.
Birazdan bununla da atış yapacağız. Evet, mermiler, Volkan'ın mermileri, ha, o da dolma. Bunlar sahte, sahte, sahte mermiler ya.
O da dolma hocam. Und dann kommt hinten so eine, so eine Zündkapsel da.
Bunlar, eğer bunun fabrikasyonu dokuz avroysa bu size geliyor dört beş avroya kutusu.
Naja, und deshalb sind die genauso, unterliegen die im Waffengesetz, weil wenn sie fertig geladen
Değil mi yani?
Aşağı yukarı yani
sind, dann sind die genauso, sind die
<laughs>
altı euro, altı euro.
genauso gefährlich.
altı euroya geliyor elli tane mermi. Yani bu da e, bu
Bunlar gene de pahalılar. Daha ucuzları da var.
Hollow Point, Hollow Point ve pahalıymış. Daha ucuzları da varmış. Yutkunun Türk kardeşlerim. Evet, şimdi bunlarla atış yapacağız.
Ja, ja. Ja, das, das ist
<laughs> Şimdilik kapatıyorum.
Ich mach doch den Aussichtsschein bei denen.
Wo?
Bei uns bei Ranjova, ne?
Ja.
Kommt nur so vier oder fünf Fragen bei uns.
Okay.
Das ist super.
Ja, das ist sowieso şey yani basit.
Das ist sehr leicht. Zaten adamlar anlatıyor halt. Üç ders veriyormuşuz.
Ja. Bir şey değil, basit bir şey ya.
Ich mach dann auch mal fünf Schuss mit denen, während der Schießen.
Ta yazdın mı kendin not?
Efendim? Ja, ja, ich hab's geschrieben.
Tamam. O önemli. Onu yazdıysan passt.
Nach ihm hab ich geschrieben.
Evet, her yolda bir tane spotting scope olması hedefe gidip bakmaya gerek kalmıyor. Herkes attığı hedefi yanındaki dürbünle görmek imkanına sahip.
Ich hab keinen Parkplatz.
Ee, çok kalabalık.
Evet. Oraya bir tane de e, Sig Sauer iki yüz on bir, e, bin dokuz yüz on bir çıktı. Bakalım gençler ne yapacak şimdi?
Bakalım.
Ya Allah bismillah. Bak benden iyi atma. Sinir edersin beni sonra. Duydun mu? Duymuyor tabii.
Tamam. Duydum duydum.
<laughs> Ya bu ne biçim kırk beş? Hiç şahlanmıyor bunun içine barut. Ha, onun için ucuz bu. Barut koymamışlar bunun içine, doğru dürüst, onun için ucuza satıyorlar. <laughs> Bakalım. Evet. Vallahi bayağı güzel bir grupman ben buradan görüyorum.
Aslında ne yapacağım biliyor musun? Kamera çevireceği zaman hepsi
Sen çıkarsana şu silahını ya.
<laughs> Yok atsın o.
Allah gençlerle beraber atmamak lazım. Bunlar canavar gibi atış yapıyorlar ya.
Schon, schon scheiße aus ne
Ya saçma.
<laughs> Eline sağlık.
Şimdi güzel.
Yapma.
Harika. Çok güzel. Eline sağlık.
iki yüz yirmi altı bence hepsi çok iyisiniz diye videosu.
Ha.
Şimdi arkadaşlar biraz evvel ben bu tabancayı elime aldım ama ben bu tabancanın X beş olduğunun farkında değilim. Bunun namlusu beş inç.
Kocaman bir namlu var. X beş. Ee, öbür tarafında yazıyor. Ee, biraz sonra bunun e, X altıyı de altı inç namlulusu da çıkacak. Yanımdaki amcam da her patlatışta benim ödüm patlıyor. Şimdi bu X beşle bir beş tane atacağız. Bakalım nereye gidecek. Hayır. beş inç, on iki buçuk santim.
Tamam.
Kapat.
Şimdi bunu da hallettik.
Tamam, şimdi tamam. Sig Sauer altı inç namlu X altı. altı inç on beş santim namlusu olan bir tabanca. Bakalım ne yapacak? Çok özel. Türkiye'de ele geçmesi son derece zor olan bir tabanca. Şimdi bununla atış yapacağız. Vuramazsak kabahat benim, tabancanın değil. Evet. Sürgüyü hafifletmek için biraz burayı boşaltmışlar. Çünkü altı inç sürgü olduğu için son derece ağır, çalışmasında zorluk yaratıyor diye üstten biraz tıraşlamışlar. Evet, bu e, Gecko'nun e, Hexagon diye çok reklamını görmüştüm Türkiye'de bu merminin. E, çok düzgün attığını söylüyorlar. Ama çok pahalıymış Almanya'da. Kaç? O, o, on sekiz.
on sekiz euro olması lazım şu.
on sekiz, hadi yirmi, yirmi desen altmış lira e, kutusu.
elli tanesi.
Yani Türkiye'deki fiyattan daha ucuz her halükarda. Hollow Point. Bu da Hollow Point. Magtech. E, yüz yirmi dört grain, yüz on beş grain. Daha hafif çekirdek. yüz on beş grain atmayı tercih ediyorum. Bakalım nereye gidecek. Evet. Evet. Sig Sauer X altı. Bu kabza aslında benim elime bayağı büyük. Onun için çok başarılı olacağımı zannetmiyorum ama deneyeceğim. Ta yukarılarda bir yere attım. Üçte.
Aa, aşağıya ayarlı.
Ah, tamam.
Osman abi aşağı
O zaman yedinin altına tutayım. Tamam.
aşağı o siyah noktanın.
Tamam. Tamam, okey. Ben ortaya attığım için çok vurdum.
Evet.
Tamam, şimdi oldu.
Bunu kaçırdım. Bunu kaçırdım. Beğenmedim atışı. Evet, güzel. Evet, iki taneyi kaçırdım. Ama biraz daha söylediğim gibi büyük kabzalı tabancalarla ben atamıyorum. Elim küçük olduğu için. Ama kabahat bende, tabancada değil.
Hast du die Reflektion hin?
Bak al.
Reflexion von der Waffe? Voll daneben geschossen, schau gar nicht.
Bitte?
Ich hab voll daneben geschossen, schau nicht.
Ey?
Ich hab so gemacht. Ich hab geschaut, ob ich immer nach links und nach unten so ein bisschen spielen kann.
Ha, şimdi oldu işte.
Und dann ist voll daneben gegangen.
Şimdi oldu. Şimdi tetiğe alıştım. Evet. Şimdi toparladım.
on dokuz var ya, dokuzla on gözüküyor.
Şimdi toparladım. Evet. Six Hour X six.
Son atışlar çok güzeldi.
Toparla. Alışınca biraz tabii.
Yoruldunuz bir de.
beş tane de beş tane de yüz yirmi dört grain e, şeyde heksagonla atıyorum. Gecko. Türkiye'ye de geliyor bu mermiler ama e, sadece poligonda atılacak cinsi geliyor. E, çok da iyi, yani kırk beşlikleri var bende. kırk beşliklerden atıyorum. E, alev çıkartıyor. Çok duman çıkartıyor. Çok memnun değil kırk beşlikleri de Gecko'nun. Evet. Bir beş tane de böyle atalım bakalım ne olacak. Oo. <laughs>
Meine Augen brennen.
İlk hattı on dokuz.
Ja? Normalerweise schaue ich nicht drin aus.
Tetik o kadar yumuşak ki ikinciyi kaçırdım. İstem dışı patladı.
On iğne var.
Evet, şimdi sıra geldi Ronnie'ye.
He? Ha.
Evet. Bir Glock on dokuz. Burada bir tane yedek şarjör var. Dipçiğinin altında. Evet, on bir avroluk mermiler bunlar. on bir avro kutusu. otuz beş.
dokuz o dokuz.
Bu dokuzluk mu?
O dokuz. kırk beşlik on birdi.
Ha, kırk beşlik on bir avro. Çok çok pahalıymış ya.
Atacağız ya.
Yazık. Tabii bu tabancadan sonra Glock tetiği biraz üzecek ama bir parmağım alışsın diye bir tane boş, boş düşüreceğim.
Hocam bir saniye. Heh, şimdi.
Biraz daha geriye çıkıyor mu?
Buradan. Yok bu kadar.
Tamam peki.
Ama yüksekliği ayarlayabilirsiniz.
Tamam tamam. Evet. Ronnie. Ha, burada bir emniyet daha var.
Ne var içinde?
Munition.
Nereye gitti bilmiyorum.
Ben ne bilmiyorum.
zwei, zwei, drei.
Üst, üst mü?
Kim?
Meine Augen brennen schon.
Üst vurmuş hocam.
Üst.
Siyahta hocam. Aş, öbür tarafta.
Üst vurmuş.
Sol, sol üst değil mi siyahta?
Sol üst evet.
Biraz alt tutmam lazım. Mermi bedava ya, nasıl olsa at gitsin. Mahsus dışarıya atıyorum. Bedava diye mermiler.
Poligon sizin hocam.
Ama keyifli yani. Ha?
Kann ich den anschauen? Kann ich den anschauen?
Glock çekiyor ama bu şeyde dipçiğin içinde o kadar rahatsız etmiyor. Glock on dokuz.
Das auch deiner, oder? Ah ja, ja. Außer dir schießt keiner, glaube ich, fünfundvierzig.
Aynı yerde.
Yine aynı yerde değil mi?
Aynı yerde böyle bak.
Neden biliyor musun? Parmağımı çok doluyorum da ondan.
Sola çıkıyor.
Sola çekiyor.
Hülsen sammeln.
Biliyorum hatamı.
Für Altmetall.
Ama bileğim acıdı. Benim bileklerim çok ince.
Geldpreis.
Bir müddet sonra acımaya başlıyor. Evet gençler, sıra sizde. Hadi bakalım, şimdi ben sizleri çekeceğim.